Femâ min ahadin, herhangi bir Müslüman yasûmu yevmel hamis, perşembe günü oruç tutarsa, evvele hamisin fî Recep, Recep'in ilk perşembesi, sümme yusalli, sonra kılarsa, fîmâ beynel mağrib vel işâil ateme, yani leyletel cuma, yani cuma gecesi. Kaç rekat? İsnete aşerate rekaten, <coughs> on iki rekat kılacağız inşallah. Yekru fî kulli rekat, her rekatta okuyacak. Bir Fatiha kitap merraten. Bir kere Fatiha okuyacak. Ve inna enzelnâ fî leyletil kadr selâse merrat. Peşine üç kere inna enzelnâ okuyacak. Ve kulüvallahu, sonra kulüvallahu okuyacak. İsnete aşerate merraten. Kaç kere? on iki kere. Her rekatta bir Fatiha, üç inna enzelnâ, on iki kulüvallahu. Aranızda cemaatte yapabilirsiniz. Yani birisi bilen kıldırır, öbürleri uyabilir. Bunlar caiz nafilede. Yani kaç ihlas okumuş oluyor? Ondan olsa on iki rekatta yüz yirmi eder. yüz kırk, yüz kırk dört. yüz kırk dört tane İhlas-ı Şerif okuyor. Bu ne demek biliyor musun? elli kulüvallah okuyanın elli senelik günahı olsa silinir. Benim elli senelik günahım yoktur. Zaten elli üç yaş, elli dört yaşındayım. elli İhlas okuyan, namazın dışında veya içinde. Sen regaib namazında yüz kırk dört İhlas, yüz İhlas okuyanın müjdeleri saymakla hadislerde bitmiyor. Hele ki namazın içindeyse daha fazileti artıyor namazda olduğu için. Bu ihlaslar okunmaz mı bu gece? Ne var bunda ya? Çok kolay ya, on iki ihlas ya. on iki rekat. Ondan sonra her iki rekatın arasında selam vereceksin. Kaç selamda biter? Altı selamda biter. Namaz bittiği zaman bana salavat okuyacak. Kaç kere? on iki rekat bitti abi. yetmiş kere salavat. Allahümme salli ala Seyyid Muhammedin Nebiyyil Ümmi ve ala aleyhi ve sellem. Sonra secde yapacak. Secdede ne diyecek? Bunu inşallah ezberlersiniz ya. Çünkü secdede dergiye bakamazsınız. Mecbur ezberle. Ama bu namazın içinde değil. Namaz bitti. Bu hacet secdesi. Namaz bitti on iki rekat. yetmiş salavat-ı şerife. Ondan sonra ne yapıyorsun? Allahu Ekber secde yapıyorsun. Secdede okuyoruz. <coughs> Hepimiz ezberleyelim. <coughs> Çünkü iki secde arasında okunacak da bakarsın. Namazda değilsin ya bakarsın, o kolay. O uzun ama bakarsın. Secdedekini ezberliyoruz. Sübbuhun, Kuddusun, Rabbul melaiketi ve ruh. Bütün meleklerin tesbihidir bu. Bunu yetmiş kere okuyorsun. Parmağınla sayabilirsin. Namazda değilsin. Böyle yapıyorsun. Beş bunu da yaptın, on. Bir daha geliyorsun. yetmiş. Yedi kere döndüğün zaman yetmiş kere yapıyorsun. Secdeden kalkıyorsun. Rabbiğfir verham ve tecavüz amma te'alem fe inneke entel azizül azam. Bu biraz uzun. Ama bunda bakabiliyor musun? Bakabiliyorsun. Mart'ın dergisinde var. yetmiş kere de tesbih de alabilirsin eline. yetmiş kere de Ya Rabbi affet, mağfiret et duasını yapıyorsun. Sonra ikinci secdeye kapanıyorsun. İkinci secdede tekrar yetmiş kere ne diyorsun? Sübbuhun, Kuddusun, Rabbul melâiketi ve ruh. Kolay ya.
Ondan sonra secdede Allah'tan ne istersen istiyorsun ikinci secdede. Türkçe isteyebilir miyim? İstersen. Çünkü namazda değilsin. Yine elhamdülillah çekin, bir salavat getirin. Bir iş isteyin. En mühim sıkıntınız neyse, en mühim sıkıntınız onu isteyin. Kesinlikle o secdeden kalkıldığında o işin olduğuna dair Allah indinde karar verilmiştir diyor. Bitti. Fe innâ tukzâ. Bu bir hacet namazıdır aynı zamanda. Ama senede başka gece var mı bunu kılacak? Ancak hangi gece kılınabiliyor? Recep'in ilk cuma gecesi kılınabiliyor. Fellezî nefsî biyedî. Canım yedi kudretinde olan Allah'a yemin ederim. Onun günahları denizlerin köpükleri kadar, kum taneleri kadar, dağların ağırlığı kadar, yağmurların damlaları kadar, ağaçların yaprakları kadar olsa da affedilecek. Yani güzel bir namaz, tevbeyle, ihlasla kılarsak af olmayan günah kalmaz. Kıyamet günü akrabasından, ailesinden, çoluk çocuk, kendi aile halkından bu namazı kılan adama yedi yüz kişiye şefaat hakkı veriliyor.